Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyerek Tofaş hissesinin günlük periyodundan başlıyorum incelemeye. Kapanış iki yüz on iki nokta ondan gelmiş. En yüksek gördüğümüz değer iki yüz on sekiz nokta otuz, en düşük ise iki yüz onmuş. İndikatörlere hızlı bir şekilde bakalım. M A C D sat durumunu koruyor. R S I elli altı bölgesinde, stokastik sat durumunda. Hemen bir haftalığa geçiyorum. Haftalıkta da stokastik al vermiş mi? Henüz bir al vermemiş. Sat durumunda hala daha. M A C D sıfırın altında seyrediyor, e, ve negatif bölgede. E, R S I ise kırk sekiz bölgesinde. Şimdi Tofaş'ta şöyle söyleyecek olursak iki yüz otuz ve iki yüz elli beş bölgeleri bizim direnç bölgelerimiz Tofaş'ta. iki yüz otuz ve iki yüz elli beş bölgeleri bizim, e, direnç bölgelerimiz. E, iki yüz ve yüz yetmiş altı nokta yetmiş bölgesi ise aşağıdaki destek bölgelerimiz. Şöyle bir aylığa da bakacağım. Aylıkta R S I elli, stokastik al durumunda, M A C D sat durumunda. Şimdi iki yüz otuz ve iki yüz elli beş bölgeleri direnç dedik. Aşağıda ise iki yüz ve yüz yetmiş altı nokta yetmiş destek bölgelerimiz diyoruz. E, tepki hareketleri yapmış Tofaş. E, tepki hareketlerini yapmış gibi görünüyor yani. Daha da devam edebilir mi? Edebilir. E, fakat hala daha göstergeler negatif, e, durumda olduğunu gösteriyor. Yani göstergeler negatif bölgede şu an için. E, yatay devam edebilir mi? Edebilir. Yatay bölgede de hareket edebilir. Yani iki yüz otuz ve iki yüz arasında, e, tabii ki, e, bu kırılımlar, kırılımlara, e, dikkat ederek, e, ilerleyelim. E, iki yüz otuz ve iki yüz bölgesi arasında yatay hareketlerine devam edebilir, e, diyebiliriz. E, çünkü durumunu gösteriyor. Tepki hareketini yapmış. Göstergeler negatif. E, şöyle bir haftalığa tekrardan bakacağım. Yatay hareketlerini zaten, e, on birinci aydan beridir yapmış. yüz yetmiş bölgesinden, e, şöyle iki yüz on altı, iki yüz yirmi bölgelerine doğru, hatta iki yüz otuz bölgelerine doğru, e, bir yatay hareketinde, e, ilerlemiş. iki yüz otuz ile yüz seksen bölgesi arasında yatay hareketlerini hep yapmış. Yine aynı hareketi yapıp yatay bir şekilde devam edebilir. iki yüz otuz ve iki yüz arasında, e, devam edebilir yatay hareketine. Fakat iki yüzün altında yüz yetmiş altı nokta yetmiş, iki yüz otuzun altın, e, üstünde ise iki yüz elli beş direnci bulunuyor diyebiliriz. iki yüz otuz ve iki yüz elli beş, aşağıda ise iki yüz ve yüz yetmiş altı nokta yetmiş destek bölgelerini, e, göz önünde bulunduralım. iki yüz otuz ve iki yüz arasında da, e, yatay hareketlerine devam eder, edebilir diyebiliriz Tofaş'ta. Yorumladığım bu şekildedir benim. E, şöyle bir saatliğe de bir bakmak istiyorum. Saatlikte de evet yukarıda görmek istediği noktalar var. Fakat aşağıda da, e, gelmek istediği noktalar var. Çünkü M A C D satı vermiş yani saatlikte. E, günlükte de aynı şekilde şöyle bir bakalım. Günlükte de Bollinger üst bandına takılmıştı. Yine buraya geçemez ise aşağılarda gelmek istediği noktalar var. E, bunu her zaman, e, söyleyebiliriz. Sıradaki hissemiz Sabancı Holding, Sahol. Kapanış yüz altı nokta yetmiş, en yüksek gördüğümüz değer yüz sekiz, en düşük yüz beş buçukmuş. Ee, Sahol'da orta vade yönü yukarı yönlü diyebiliriz. Yani yukarı yönlü, e, orta vadede hareketlerine devam edebilir diyebiliriz. E, saatlikte Sahol'da yüz dokuz ve yüz on bir dirençleri gördüm ben. yüz dokuz ve yüz on bir dirençlerini gördüm saatlikte. yüz on, yüz dokuz ve yüz on bir dirençleri, e, saatlikteki bu dirençler yukarı yönlü kırıldığı sürece yüz on beş ve yüz on yedi hatta yüz yirmi nokta yirmi beş hedef bölgesindedir diyebiliriz. Tekrardan söyleyelim. Saatlikteki yüz dokuz ve yüz on bir direnç bölgeleri yukarı yönlü aşılırsa yüz on beş, yüz on yedi ve yüz yirmi nokta yirmi beş hedef bölgeleridir diyebiliriz. Aynı za-, aynı şekilde aynı zamanda desteğimiz de, yani saatlikteki desteğimiz de çok yakın. Direnç bölgesi yüz dokuz yüz on bir demiştik. Aynı şekilde destek bölgemiz de çok yakın saatlikteki. yüz altı buçuk bölgesi bizim ilk destek bölgemiz saatlikteki. yüz altı buçuk aşağı yönlü kırılırsa yüz üç ve doksan beş destekleri karşımıza çıkar. Özellikle yüz üç ve doksan beş bölgesi bizim kısa vadedeki en güzel desteklerimiz. yüz üç ve doksan beş bölgesi güzel desteklerimiz kısa vadede. Ee, dediğimiz gibi orta vadede yönü yukarı yönlü dedik. yüz dokuz ve yüz on bir kısadaki dirençlerimiz. Bura yukarı yönlü kırılırsa yüz on beş ve yüz on yedi. Üzerindeki, e, yüz on yedi üzerindeki kırılımlar ise yüz yirmi nokta yirmi beş hedef bölgesi olarak karşımıza çıkar Sahol'da. Aşağıda ise yüz altı buçuk yine saatlikteki desteğimiz. yüz altı buçuk aşağı yönlü kırılırsa yüz üç ve doksan beş destekleri karşımıza çıkar. Ee, en önemli desteğimiz ise kısa vadedeki yüz üç ve doksan beş bölgesi diyebilirim.
Ee, bir şeylere bakalım hemen, indikatörlere. altmış iki R S I stokastik al durumunda fakat burnunu aşağı yönlü çevirmiş tepeden, fakat bir kesişim gelmemiş. M A C D al durumunu koruyor. Haftalığa da bir geçelim. Haftalıkta da M A C D, e, şöyle bakalım, al durumunu koruyor. Sıfırın üzerinde pozitif bölgede olduğunu gösteriyor. R S I altmış bir bölgesinde ellinin üzerinde seyrediyor. Stokastik al durumunda olumlu. Stokastik aylıkta al durumunda, bu da olumlu. M A C D sıfırın üzerinde seyrediyor. E, fakat e, sat durumunda aylıkta M A C D. E, bu da al durumunda e, al, al kesişimi getirirse daha da e, orta vadede ve uzun vadede daha da sağlam, güzel yükselişler sergileyebilir Sahol diyebiliriz. Sıradaki hissemiz Oyak Çimento. Kapanış yirmi yedi elli sekizden gelmiş, en yüksek yirmi yedi altmış ikiyi görmüş, en düşük ise yirmi altı onu görmüş. Oyak Çimento pozitif duruyor. Ee, öncelikle onu söyleyeyim, pozitif bölgede. yirmi yedi altmış geçilirse yukarı yönlü devam eder demiştik geçen hafta e, çektiğimiz videoda Oyak Çimento için. E, kapanışı yirmi yedi elli sekizden gelmiş. yirmi yedi altmış ben söylemişim. yirmi yedi elli sekiz kapanış gelmiş. E, şimdi ise hala daha aynı şekilde yirmi sekiz otuz ve otuz bir on. otuz bir on yukarı yönlü kırılımında ise otuz beş hedefleri var diyorum. Aşağıda ise yirmi dört yirmi, yirmi üç seksen ve yirmi buçuk destekleri bulunuyor diyebilirim Oyak Çimento için. Tekrardan söyleyelim. Ee, göstergeler pozitif duruyor. Bir bakalım hızlı bir şekilde. R S I elli dokuz, elli dokuzda stokastik al durumunda, M A C D sıfırın üzerinde, sat durumunda fakat sıfırın üzerinde seyrediyor. Haftalık e, M A C D al durumunda, günlükte tetiklenip al durumuna geçecektir zaten haftalık al e, durumunda olduğu için. E, R S I'ye bakalım. R S I aşırı alım bölgesinde yetmiş üç, stokastik al bölgesinde. Aylığa da bakalım. Stokastik alda, M A C D alda diyoruz. Bir günlüğe geçelim hemen. Pozitif bölgede demiştik. Pozitifliğini koruyor göstergeler. yirmi yedi altmış demiştim. yirmi yedi elli sekiz e, kapanışı gelmiş. E, yirmi yedi altmış geçildiği sürece yirmi sekiz otuz, otuz bir on ve otuz beş T L hedeflerimiz karşımıza çıkar Oyak Çimento'da. Aşağının da yine her zaman önlemini almakta fayda var. yirmi dört yirmi, yirmi üç seksen ve yirmi nokta elli desteklerimiz Oyak Çimento'da karşımıza çıkar. Sıradaki hissemiz Europower Enerji. Kapanış otuz iki yetmiş ikiden gelmiş. Ee, geçtiğimiz hafta Cuma günü. Bunu neden söylüyorum? Çünkü pazar günü, geçtiğimiz pazar günü de e, ben bu videoyu çektiğimde yine Europower'a yer vermiştim. E, şimdi otuz iki elliye kadar düşüş En düşük, hatta en düşük gördüğü değer otuz iki kırkmış. E, ben o zaman geçen hafta yirmi dokuz elli en önemli destek, kırılırsa yirmi beş sıfır dört gelir orta vadede diye söyledim. E, otuz iki kırktan dönüş almış e, Europower. Tam tam böyle noktasal bir şekilde gelmemiş fakat e, yine otuz iki kırktan dönmüş. Dediğimiz seviyeler her zaman önemli. E, buralara kadar, söylediğim noktalara kadar e, gelebilir. Her hisse için konuşuyorum bunu. Her e, söylediğim seviyeye gelebilir. Oralardan noktasal olarak dönebilir. E, veya yanılabilirim. E, üç beş puan veya bir iki T L, bir, bir buçuk T L gibi bir e, şeyler olabilir. Oynamalar olabilir. E, dokunmadan, çünkü tam yakından geçmeyebilir. Teğet geçebilir fiyatlar, benim söylediğim fiyatlardan. E, o yüzden ben bunu da e, yine başarı olarak görerek söylüyorum. Geçen hafta yirmi dokuz elli en önemli destek, kırılırsa yirmi beş sıfır dört gelir orta vadede demiştim. otuz iki kırk e, görmüş en düşük. otuz iki kırktan sonra zaten e, daha da aşağıda yirmi dokuz elli bizim e, benim söylediğim destek seviyesi zaten. E, her zaman görebilecek bir, görülebilecek bir değer yirmi dokuz elli ve yirmi beş sıfır dört. E, neyse hemen bugüne geçelim. Yani bu haftaya geçelim. otuz iki kırktan dönüş almış. otuz beş yirmi ve otuz sekiz otuz bizim direnç bölgelerimiz. otuz beş yirmi ve otuz sekiz otuz direnç bölgelerimiz demişiz. Buraları demişiz, söylemişiz geçen hafta. otuz sekiz otuz açıp izleyebilirsiniz. otuz sekiz otuz direnç bölgesi demişiz. Kapanış otuz sekizden gelmiş. Şimdi otuz sekiz otuz aşıldığı takdirde otuz sekiz otuz, otuz üzerinde kapanış geldiği sürece kırk iki elli ve kırk beş otuz hedef bölgelerimiz diyebiliriz. Tekrardan söylüyorum. otuz sekiz otuz üzerinde direnç bölgemiz üzerinde kapanış geldiği sürece aşıldığı takdirde kırk iki elli ve kırk beş otuz hedef bölgesi diyebiliriz Europower'da. Asıl takip etmemiz gereken seviyemiz otuz beş yirmi. Ana trend bölgemiz otuz beş yirmi. otuz beş yirminin üzerinde otuz, otuz sekiz otuz, otuz sekiz otuz üzerinde aşıldığı takdirde kırk iki elli ve kırk beş otuz bölgeleri hedef diyebiliriz. Aşağıda ise otuz beş yirmi trend bölgemiz, ana trend bölgemiz. En önemli değer, değerimiz. otuz beş yirmi aşağı yönlü kırılırsa yirmi dokuz elli, yirmi beş sıfır dört orta vadede gelebilecek destek bölgelerimiz diyebiliriz. Göstergeler Europower'da iyileşiyor. Haftalıkta özellikle e, henüz al sinyali e, vermemiş fakat al sinyali gelmek üzere diyebiliriz haftalık için. Göstergeler iyileşiyor.
Bir haftalıktaki göstergelere de bakalım. R S I elli yedi stokastik al durumunda. M A C D de şu an için sıfırın üzerinde çıkmış. Ee, güzel bir al sinyali e, gelmiş diyebiliriz. E, aylıkta da aynı şekilde E M A değerimizin üzerine e, çıkmış, kendini atabilmiş. R S I elli altı stokastik al durumunda. Günlüğe de bakmak istiyorum. Günlükte de stokastik alda e, güzel bir açıyla M A C D'yi al vermiş fakat sıfırın altında seyrediyor. E, iyi bir ivmelenme yapabilir mi? Neden olmasın? Yapabilir tabii ki de. E, iyileşiyor. Dediğimiz gibi saatlikte de iyi duruyor. Şu an için e, Europower'da söyleyecek başka bir şey e, bulmuyorum, görmüyorum. E, otuz dokuz bölgesi diye gösteriyor saatlikte bizde. Dediğimiz gibi e, otuz beş yirmi bizim önemli trend bölgemiz. Bunun üzerinde kaldığı sürece otuz sekiz otuz direnç demiştik zaten geçen hafta. otuz sekiz otuzun üzerinde kaldığı sürece kırk iki elli ve kırk beş otuz bölgeleri hedef bölgesi. Aşağıda ise otuz beş yirmiye destek her zaman. otuz beş yirminin altında yirmi dokuz elli en önemli destek. Burası kırılırsa da yirmi beş sıfır dört gibi derin bir e, geri çekilme yapar diyebiliriz Europower'da. Sıradaki hissemiz Coca-Cola. Şöyle bir büyük resim açalım. Coca-Cola'da kapanış elli dört yirmi, en yüksek gördüğü değer elli dört otuz beş, en düşük elli üç olmuş. Ee, şimdi Coca-Cola'yı biz geçen hafta yine paylaşmıştık, videosunu çekmiştik. Geçen hafta elli dört elliye kadar, elli dört elliye kadar olan hareketler tepki demiştik. Ee, bu hafta ne yapmış? elli beş elliye, elli beş elli bölgesine kadar gitmiş. Ee, bir T L, hemen hemen bir T L gibi bir e, şeyimiz olmuş, sapmamız olmuş. Olabilir, her zaman olabilir. Ee, Demek istediğim buydu işte. Europower'da da bir, bir buçuk T L gibi, üç T L gibi, iki T L gibi fiyatlamalar, e, sapmalar olabilir. Her zaman olabilir. Her hissede olabilir. Herkesin oluyor çünkü sapması. E, her sosyal medyada takip ettiğimiz e, üstad dediğimiz insanlar var. Onlar bile bilemiyor. Bazen e, karıştırıyor, bazen denk getiremiyor. Bazen denk getirince çok fazla paylaşımlar yapıyor. He ben çok iddialı olduğumu düşünmüyorum fakat e, gördüğüm değerleri, seviyeleri sizinle paylaşıyorum. Dediğimiz gibi elli dört elliye kadar olan bir hareketlilik, tepki hareketi demiştik geçen hafta. elli beş elliye kadar gitmiş. E, bir T L bir sapmamız olmuş. Henüz negatif bölgeden çıkmamış kola, Coca-Cola. Hala da negatif bölgede e, seyrediyor. Geçen hafta da bakmıştık. Değişen bir şey yok çok fazla. altmış nokta elli ve altmış iki bölgesi önemli e, direnç bölgelerimiz. altmış nokta elli ve altmış iki bölgesi önemli direnç bölgelerimiz. Aşağıda ise kırk sekiz önemli desteğimiz. kırk sekiz aşağıdaki desteğimiz.
Asıl yükselişini altmış iki üzerindeki haftalık kapanışlar geldiği sürece başlatır diyebiliriz. Asıl yükselişini altmış iki üzerinde haftalık kapanış geldiği sürece başlatır. altmış nokta elli ve altmış iki noktası bizim yukarıdaki önemli dirençlerimiz. Aşağıda ise kırk sekiz en önemli desteğimiz diyebiliriz. Negatif bölgeden çıkmamış hala Coca-Cola. Aynı devam ediyor. Ee, şöyle bir indikatörlere de tabii ki de bakalım. R S I kırk sekiz günlükte, Stokastik satta, M A C D e, sıfırın altında seyrediyor. Al durumunda. Haftalığa da bakalım. Haftalıkta da E M A bölgesinin altında seyrediyor. M A C D sat durumunda. R S I ellinin altında kırk beş. Stokastik al durumunda olduğu için yeşil mumunu bırakmış zaten diyebiliriz Coca-Cola için.